Pembe pembe yanaklı, pamuk şeker sakallı, işte Nasrettin Hoca geliyor nazlı nazlı. Pembe pembe yanaklı, pamuk şeker sakallı, işte Nasrettin Hoca geliyor nazlı nazlı. Hocanın yüzü güler, aklında bin bir hüner, mizah dolu diliyle topluma bir yön çizer. Mizah dolu diliyle.
Ayşe, kız Ayşe, bir yol git de bak bakalım. Bu herif nerede kaldı? Ahmet Ağa'nın köşeye kadar bir varıver. Kız, sana söylüyorum, işitmiyor musun? Elin kırılsın inşallah. Yine kim bilir neleri devirdin kız.
Kızın günahını alma hanım. İşi bir anlayıver de ondan sonra konuş.
Peki o gürültü neydi?
Ne olacak? Merdivenden yuvarlanırken tahkem yuvarlanıverdi işte o kadar.
İlahi hoca, takke o gürültüyü çıkarır mı?
Ee, altında da ben de vardım işte.
Ha şöyle imana gel. Arkandan Ayşe'yi koşturacaktım az daha.
Ben mi? Hanım bilirsin ki tilki ya ormandadır ya da kürkçü dükkanında.
Hoca efendi, sen evde yokken gelen biri yine geldi. Eşeği istiyor, vereyim mi?
Yok de.
Pekala. Ama nasıl olur hoca efendi?
Sen yok de.
Hoca efendi, eşek çok lazım diyor.
Etme hoca efendi. Şu eşeği ver de bir yol değirmene gidip geleyim.
Ahmet Ağa, eşeği bizim oğlanla tarlaya yolladım. Eşek evde yok. A i a i.
Şimdi de eşek evde yok demezsin ya.
Tövbe estağfurullah. Be adamın şu sakalı ağarmış ihtiyara inanmadın da gittin ahırdaki eşeğin sözüne mi inandın? Yazıklar olsun sana be.
Kusura bakma hoca, biz cahil insanlarız. Hadi eyvallah.
Adımı iyi atlattın ama senin eşeğe de bir şeyler oldu son günlerde.
Sen aldırma hanım. Bağırmayandan kork. O sahibini çok iyi bilir.
Hoca efendi, yeni esvabımı diktim. Gör bak nasıl, ne dersin? Bunu giyip kime görüneyim?
Bana görünme de kime görünürsen görün.
Hoca efendi, biri geldi. Galiba arkadaki komşu kadın. İp istiyor.
Ne ipi? Gelsin bakalım.
Gir komşu gir.
Selam hoca efendi, ip lazım oldu da.
Hayrola komşu, ne ipi?
Çamaşır ipi canım.
Ah, biraz evvel gelseydin ya, şimdi imkanı yok.
Niçin hoca efendi?
İpe un serdim, un.
Haha, ipe de un serilir mi? Bir yaşıma daha bastım.
İnsanın vermeye gönlü olmayınca pekala sürülür komşu, pekala.
Aman komşu, hoca da kimseyi bir şeye kaptırmaz oldu.
İftira etme komşu. Geçen gün kazanınızı aldık. Geri verirken size güzelim tencereyi kazan doğru diye vermiştik. Ne çabuk unuttun.
Nasıl unuturum? Ama sonra ne yaptı? Sen yoktun. Kazanı tekrar istedi. Bir gün sonra kazan almaya gittiğimizde de kazana Allah rahmet eylesin öldü demez mi?
Ee ne sandın ya? Kazan doğurmaya gelince doğuruyor da ölmeye gelince niçin ölmesin?
Neyse, sizinle laf yarıştırmak mı? Hele hoca ile Allah göstermesin.
Ha şöyle, insanın gözleri ararsa böyle güzelliklerle yıkanmalı. Ver utu hanım, ver şuradan utu da biraz çalayım.
Ee hoca, peki ne şarkısı bu?
Koca cahil, katibin şarkısı, katibin.
Ee bu ne böyle? Herkes elini karıncalanmış gibi oynatır da çalar. Halbuki sen tutmuş bir yerden dımbırdatıyorsun.
Marifet de orada ya, herkes asıl notayı arar, arar, bir türlü bulamaz. Bak ben nasıl da buldum işte.
Seri çala dur. Ben biraz komşuya gidiyorum. Gece belki orada kalırım. Bir şey olursa Ayşe ile haber salarsın. Camdan şöyle bir bakarsın. Olmaz mı?
Hoca efendi, Yasef efendi geldi.
Ne dedin? Esef Efendi mi geldi?
Yasef.
Akşam şerifiniz hayır içinde yatsın hoca efendi.
Daha yatmadı Yasef Efendi. Söyle derdini.
İki gözünü seveyim hoca efendi. Bende vardı bir altın para. Şu sırada dükkan da iflas etti. Ben, çocuklar kaldı aç. Şu altını vereyim hoca efendiye. Nasıl olsa severiz birbirimizi hoca efendiyle dedim.
Ver bakayım şu altın dediğin nesneyi.
Olmaz Yas Efendi.
Olmaz dedi. Niçin hoca efendi? Bu altın en iyi altın.
Bunun altını az, ayarı düşük.
Peki öyleyse yüz elli lira ver de al. Helal olsun.
Etmez Yas Efendi.
Peki öyleyse sen ne vereceksin?
Yas Efendi, aslına bakarsan sen bu altını bana verdikten sonra üstüne para vermelisin.
Ne dedi hoca efendi? Üstüne para? Neyse hoca efendi, ben gider.
Hayrola Ali, yine vazife mi yaptırmaya geldin?
Hoca efendi, muallim bey bize acayip acayip şeyler sordu. Anneme babama sordum, bilemediler. Yarın da yapıp götürmem lazım. Ne olur bu son, artık rahatsızlık etmem hoca efendi.
Sor bakalım neymiş onlar?
Ay küçülünce gerisine ne yaparlar?
Yaz, kırpar kırpar yıldız yaparlar.
Bir soru daha hoca, dünyanın ortası neredir?
Yaz, hocanın eşeğinin ön sağ ayağının bastığı yerdir. İnanmazlarsa ölçsünler. Bir karış kısa, bir karış uzun gelirse eşek onların olsun.
Bir tane daha var hoca. Sen çok akıllısın be hoca. Bizim sınıfa gelsen hemen aferin dersin. Son sualim de şu. Kıyamet ne zaman kopacak?
Yaz, kıyamet iki türlüdür oğlum. Biri küçük kıyamet, biri de büyük kıyamet. Karım ölürse küçüğü, ben ölürsem işte o zaman büyüğü kopar. Kız Ayşe, benim ge- geceliğimi getiriver. Sen de komşuya git artık, ben uyuyacağım.